Bir kez daha geçirecek misiniz peki blenderdan?
Hayır, ıspanaklı blender yok. Çıtı pıtı çıtırım, çorbayı kaynatırım, klarnetle seni de üfleyip oynatırım diye bir şarkım var yeni bestelerimden. O şarkıyla söyleyince tadı değişiyor. Şimdi değişmiştir. Biraz önce bir şey benzemiyordu. <laughs>
Biraz daha tat katmaya ne dersiniz?
Saçının gül kurusu oldu bir aşk sorusu, dayanamam doğrusu, yerim seni çıtırım, gülerim şımartırım, okşayıp abartırım, severken morartırım, yerim seni çıtırım. Çıtı pıtı çıtırım, çorbayı kaynatırım, klarnetle seni de üfleyip oynatırım. Üfle evladım diyorum sonradan yapıp yiyoruz.
Çorbanın adı şarkıdan geliyor anlaşılan.
Çıtır, ıspanakla çıtır. Ben hep tazesini alıyorum.
Çorbanın ıspanaklarını da özel şarkısı eşliğinde ekleyen Onur Bey, ardından defne yapraklarını da katıyor ana yemeğin içine. Sırasıyla tuz, baharat çeşnisi, karabiber ve kimyon da yerini alıyor kuzu kapamada.